Ömer Pehlivan. Gölcük Köyü muhtarı adına ve Gölcük Köyü adına güreşen, kooperatif adına güreşen İbrahim Pehlivan, Taşkesti Gölcük. Yine Çetmi Köyü muhtarımız aramızda. Sayın muhtarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Serkan Pehlivan da Çetmi Köyü muhtarı adına güreşiyor. Çetmi.
Gece. İpini düzelt, ipini.
Ilıca Köyü Ekrem Aygün Pehlivan. Yine bir pehlivan diyarından gelen pehlivanımız Veysel abimizin köyünden pehlivanlarından Ufuk Pehlivan, Pelitözü Gedikler Mahallesi. Ve şimdi ben mikrofonu Celal amcamıza veriyorum. Kendisi de jübile yapacak. Buyursunlar efendim.
Mudurnu'nun yolları büklüm büklüm. Cümleden selamun aleyküm. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Erler meydanına şeref verdiniz. Allah Allah, illallah. Hayırlar getiren inşallah. Pehlivan, pehlivan. İşte meydan, işte pehlivan. Güreş yapanlara yardım eder yüce yaratan. Alta kaçtım diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Alta kaçarsan apış, üste çıkarsan paşa kazıktan yapış. Çapraz dalayım deme, yan baş atar. Sarma künde atayım deme, kılçık atar. Hazreti Hamza'dır üstadımız, pirimiz. Hani Ali, hani Veli, hani Kurtdereli. Onlara da kalmadı bu meydan. Pehlivan, pehlivan, sana da kalmaz bu meydan. Kırım'dan gelir Tatar, tozu dumana katar. Hasmın kaparsa kündeyi, manda olsan atar. Rakibin küçüktür deyip de küçüklüğüne aldanma, sağa sola sallanma. Bir anda alır seni kündeye, işte o zaman sırtın gelir yere, göbeğin gelir güne.
Tarlada ekinim var deme, hambara girmeyince. Hayırlı evladım var deme, el koynuna girmeyince. Sadık dostum var deme, başına bir hal gelmeyince. Vefakar yarim var deme, yokluk gününü görmeyince. Pehlivan çocuğum var deme, rakibini yenmeyince. Zengin babayı hayırsız evlat batırır, varlıklı kocayı süslü avrat batırır. Pehlivan sen buraya hazırlıklı gelmediysen, rakibin seni sırt üstü yatırır. Ağustos ayında ekilen darıdan, oğul vermeyen arıdan, kocasından geç kalkan karıdan, haram kazanılan paradan, bu dört şeyden cümlemizi korusun bizi yaratan. Söğüt dalından odun olmaz, her yiğitten pehlivan olmaz, her gördüğün kızdan da gelin olmaz. Analar çeker zahmeti, babalar bilir kıymeti, ahir zaman ümmeti, Peygamberimize verelim salavat. Pehlivan, pehlivan. Pehlivan dediğin mert olur, kolu bacağı sert olur. Saygıdeğer hakem heyeti cazgıra da zarf ayır. Kalp bitiyor. Karıncalar yuva yapar taş altına. Bu görmüş olduğunuz beş pehlivan güreşecekler baş altına. Pehlivan, pehlivan. Ben çıkıyorum aradan. Korusun sizi yaratan. Allah kuvvet verir inşallah. Alkışlarla diyelim. Hepsine birden maşallah. Vur davulcu.
Celal amcamıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Yine baş pehlivanları takdim ediyorum. Sütçü İmam Diyarı ve çalışkan genç belediye başkanımızın pehlivanı Ömer Pehlivan, Kahramanmaraş. Yine bizim meşhur Sarpıncıklı Kel Kamil Pehlivan dayımızın torunu ve kendisi de asker olarak görev yapan yiğit baş pehlivanlarımızdan Emrah Pehlivan Sarpıncık. Metin dedemiz Bolu. Yine Mudurnu'muzun son yıllarda yetiştirdiği baş pehlivanlardan Engin Pehlivan Çetmi Muhtar adına güreşiyor. Çetmi. Musikide ihtiyaç duyulur tefe. Her ikisine de alkış.
Musikide ihtiyaç duyulur tefe. Beni de sorarsanız pehlivan diyarı 92'de Karaçomak'ta imamlık yapan Hacı Alimler Köyü'nden İsmail Efe. Eğer biz rahatsak Allah'ın sayesinde rahatız. Eğer biz rahatsak ecdadımız sayesinde rahatız. Eğer biz rahatsak 15 Temmuz'da darbeyi önleyen yiğitlerin yüzünden rahatız. Ne mutlu darbeyi önleyenlere, ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah Allah illallah. Alkışlarla baş pehlivanlara diyelim maşallah. Allah derman versin. Hadi aslanlarım. Yine gençlere meydan okuyan 70 yaşını aşan Metin dedemiz ve baş pehlivanımız Zengin Pehlivan güreş yapacaklardır. Kurban olurum ay yıldızı bayrağımın hilaline. Büyük aslanlar güreş yapacaklar orta boy finaline. Allah Allah illallah. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Yine aramızda çekimleriyle, haberleriyle ilçemizi dünyaya duyuran, yayan, Mudurnu'muzu tanıtan değerli kameraman Aydın Bey'e de kuvvetli bir alkış. Sağ olsun, var olsun. Engin dedemi yorma diyorlar. Ninem döve diyor.
Hadi oğlum tut bacaklarını, bırakma, bırakma.
Her ikisine de maşallah. Allah derman versin.